Bu Habertürk e, kanalında.
Bir şempanze, bu şempanzenin o daktiloyu rastgele kullanarak, tuşlarına basarak Shakespeare'in Hamlet'ini yazma ihtimali de o bahsettiği ihtimal kadardır. Ancak, ancak öyle bir daktilo düşünün ki şempanze ancak ve ancak doğru harflere bastığında şey yapabiliyor, kağıda harf aktarabiliyor Hamlet için. Dolayısıyla onun uzun bir süreç içerisinde, bir süreç içerisinde o zaman ne oluyor biliyor musunuz?
Milyonlar, milyarlarca yıl.
Rahatlıkla uzun bir süreç içerisinde Hamlet yazma ihtimali vardır. Ya ihtimalden öte bu Hamlet'i yazar.
Peki Hamlet'i, Hamlet'i ona üfleyen kim?
Dolayısıyla
Hamlet'i yazıp da ona üfleyen kim?
işte onu söylüyorum ben, o maddi koşullar içerisinde.
Hamlet'i yaratan kim? Sonuçta Hamlet bir eser.
Evet, Hamlet bir eser ama bakın Hamlet'i yaratan, Hamlet'i yaratan o seçilimsel sadece harflerin, doğru harflerin seçilmesini sağlayan, doğru harflerin şöyle söyleyeyim hayatta kalmasını ve üremesini sağlayan doğal süreçtir mesela.
Hamlet kendi kendine olmuyor, ortaya çıkmadı.
Doğal seçilimlere baktığınız zaman.
Peki ben size bir şey söyleyeceğim. Ben size bir şey söyleyeceğim. Sizin beş milyar yıl ömrünüz olsun. Her sabah gelin bilgisayarda yazmaya başlayın akşama kadar rastgele. beş milyar yıl sonra Hamlet ortaya çıkar mı?
Ya kardeşim işte e, Marksistlerin, Darwinistlerin perişanlığından küçük bir örnek. Ama bakın böyle olmasına rağmen bunlar altı buçuk milyarla dünyaya hakim olmuş durumdalar. altı buçuk milyar insan bu adamın anlattığına inanıyorlar. Bak söylüyor, sen kendin yapsan diyor. Değil mi? Bu şekilde tesadüfen bassan çıkar mı diyor Hamlet'i? Çıkmayacağı belli. Hiçbir şekilde de oluşmaz. Ki Hamlet çok küçültülmüş bir örnek.
Evet.
Çok çok küçültülmüş bir örnek. Yani en az bir kütüphane dolusu kitabı gözü kapalı bir insanın rastgele daktiloya basarak bütün kütüphanede kitapları yazması gibidir.
Rastgele.
Bir kromozomdaki bilgi.
Evet.
Bunun tesadüfen olmayacağı belli ama bakın altı buçuk milyar insanı Deccal büyüyle manyetik alan meydana getirerek hipnozdan ikna etti. Bakın altı buçuk milyar insan buna inanıyor bugün dünyada.
Evet.
<laughs> Yani gidin Avrupa'ya, Çin'e gidin falan, inanmayan bir kişi bulamazsınız. Çok nadirdir. Bir tek Türkiye silindir gibi ezdi.
Maşallah.
O da biz burada varız.
Maşallah öyle.
Fransa'da falan, İngiltere'de geriledi. Yani o bizim yoğun çalışmalarımızdan sonra geriledi. Ya bizim ulaşamadığımız yerlerde adamlar böyle borazan öttürüyor adeta. Yani cahil ortamda çok rahat gelişiyor. Bak adam görüyorsun. Maymun diyor daktiloya basa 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 diyor Hamlet'i yazar diyor. <laughs> Baştan sona kadar tesadüfler sonucu. Hayvan şuursuzca basacakmış. Bir tane basacakmış olmayacakmış. Bir tane daha basacak olmayacak. Bir tane daha basacak. Milyonlarca sene basacak olmayacak. Bir gün baştan sona kadar kusursuz olarak Hamlet çıkacak, çıkar diyor. Ulan hadi çıktığını farz edelim. Bir tane protein oldu. E, ikinci protein nereden bulacaksın? Üçüncüyü nereden bulacaksın? Dördüncüyü nereden bulacaksın? Peptit bağları nereden bulacaksın?
En basit hücrede bile binlerce protein var hocam.
Tabii. Yani Anlatımlarında pek bir mantık yok.
Evet.
Yani binlerce protein bir araya gelse de bir şey oldu yok. Mesela bir şeyde kutuyla satıyor, söylüyor mu? Protein tozu duruyor.
Evet.
Bulamaç haline getirir, durur. Hiçbir şey olmaz. Ya onun canlanması bambaşka bir sistemdir, bambaşka bir yapıdır. Hareket etme, proteine şuur, akıl verilmesi bambaşka bir şeydir. E bir tane protein tesadüfen olduğunu anlatıyor. E kardeşim o orada durur. Zaten kısa sürede bozulur o.
Hemen bozuluyor, evet.
Anında bozulur.
Evet.
Çok hassas bir maddedir protein. E başka bir yerde de ikincisinin olduğunu farz et. elli, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, bin. E bin tanesini, iki bin, on bin tanesi dünyanın çeşitli yerlerine dağıldığını düşün. E bunlar bir araya gelecekler. Birleşme kararı alacaklar. Sağ elli, sol elli protein sorunu var. Onları halledecekler.
Evet.
Peptit bağını halledecekler. Yine hiçbir şey olmaz. <laughs> Yani yine hücreye ihtiyaç var.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Yine olmaz. Ama bakın koskoca dünyayı ikna etmiş durumdalar. Yani e, onun için yoğun gayret etmemiz gerektiği açık, aşikar.
İnşallah.
İnşallah.